Buba, buba, buba! Buba fırtına çıktı, kafam kadar dolu ya.
Bak bende ne var? Ağaç mıydı lan o?
Ağaç attılar buba.
Yere yat lan! Canlardan uzak dur.
Sana sığınırız Allah'ım. Biz zaten işe yaramaz beceriksiz kullarız. Bizim öyle bir şeyimiz yok ki. Bismillah. Bu nasıl rüzgar? Hortum çıktı, hortum. Üst kat uçuyor, eşyalar uçuyor. Halılar, kapılar, her şey uçuyor. Çatı uçtu gitti, üstü açık eve döndü. Aynı çatı altında aşkımız bir yalan.